Evet, İVFA Spor seyircileri, ikinci günün ilk maçındayız. dokuz Eylül Lebedos. Biz Arkedos da diyoruz onlara. Evet, bu tarafta dokuz Eylül, diğer tarafta Lebedos. Ege Masterlar Futbol Federasyonu Akarca Plaj Futbolu iki bin yirmi beş Akarca'dayız. İki takıma da sağlıklı sporlar. İlk vuruş Lebedos Masterlerin. Alper var topun arkasında. Evet, sayının ilk düdüğü şut Alper'den, ilk şut dışarıda. Evet, çat çat uzaklaştırmaya çalıştı. O gün, o gün şut, kaleci son anda dokundu. Top dışarıda, baskısı var. İlk dakikadan Lebedos kalesine dokuz Eylül çok dışarıda, çat çat yetişemedi. Cem hemen kullandı. Dışarı çat çat uzaklaştırdı. Kaleci de son buldu. Uzun bir pas. Çat çat karşıladı. Gelişine Alper'den şut dışarıda. O gün ve Alper, Alper dokundu. Ahmet de son buldu. Cantaş alamadı. Lebedos atağı başlar mı? dokuz Eylül atağı başladı. Pas yerini bulmadı Alper. Alper şut. Cem'den döndü top. Şimdi taç. Fol atışı kullanıyor. dokuz Eylül. Maçta henüz gol yok. Direkt dışarıda. Gökhan. Gökhan ortası. Şimdi Cem, Cem çekti. Bir daha çekti ama Alper gelişine şut out. Uzun pas gelişine şut. Son anda Ahmet dışarıda.
Bak kim geldi bak.
Hemen kullandı. Gelişine vuramadı. Atağa devam ediyor Lebedos'un. Oyun devam. Erhan girdi aldı. İki kişi.
Dışarıda o mücadele dışarıda son buldu. Ahmet hemen Gökhan'la oynadı. Gökhan. Gökhan, Erhan Konacaklı, Erhan Konacaklı, Erhan. Çetin. Çetin ortası Gökhan. Gökhan, Gökhan iyi rövaşataya kalktı ama sonuçsuz dışarıda. Gökhan araya girdi, top çıkmadı o gün. Gökhan, Gökhan, Gökhan şut. Son anda kaleci dokundu. Son anda korner. Korner atışı kullanıldı. Kaleci ilk hamlede topa sahip oldu. Hemen başlattı. Şut mu? Pas ve top ağlarda. Evet, ilk periyotta golü buluyor Lebedos. bir sıfır önde dokuz Eylül karşısında Lebedos. Evet, o günle kullanıyor. dokuz Eylül. Direkt dışarıda uzun bir kale atışı gerçekleşti. İyi döndü Erhan. Verildi. O gün, o gün kaleci çıktı. Cem, Cem geriye oynadı. Uzun bir pas Ahmet çıktı aldı. Hemen elle oyun hareket kazandırdı. Erhan bıraktı. Ve top ağlarda. Erhan harika götürdü topu. Aldı, at dedi. Ve Orhan da bu pası gole çeviriyor. Skorda eşitlik var. bir bir Lebedos bir. dokuz Eylül bir. Evet, santra atışı yapıyor. Cem paslaşarak kullandı. Ahmet yerine müdahalesi çıktı aldı Ahmet. Hemen Erhan'la oynadı. Orada ikili mücadele, oyun çıkarttı topu ama taç atışı.
Evet.
İyi pas Lebedos ata. Şut gelir mi?
Vurdu.
Şut! Ahmet son anda tokatladı topu. Lebedos gole çok yaklaştı. Korner. Cem. Cem Öndre. Şut Ahmet dokundu. Sonra savunma Erhan. dokuz Eylül atağı Erhan'la gerçekleşecek.
Şimdi beraber kalırlarsa ne olacak? Uzayacak mı maç?
Orhan'a güzel pas ama Orhan çeviremedi topu. Cem.
Umut, berabere biterse bu maç uzayacak mı?
Cem aktaramadı. Şut Erhan'dan direkten döndü.
Niye ikisi beraber dört puan olacak? Tıkları yedikleri olur.
Sarı girdi Bülent. Taç dokuz daha yakın topa. Yine bir kez daha Lebedos gole çok yaklaştı ama faul paslaşarak kullandı. O gün şut dışarıda. İlk yarı sonucu bir bir. O gün dışarıda taç. Dışarı çat çat dışarı. Hemen elle hareket kazandırdı oyuna Cem. Cem önünde boşluk var. Şut Ahmet yerden gelen şutta karşıladı. Candaş. Gökhan. Gökhan şut kaleci. Gökhan mı? Çat çat vurdu.
Güzel vurdu.
İyi vurdu çat çat ama kaleci aynı güzellikle topu kurtardı. dokuz Eylül atağı var. Taç atışı. Lebedos atağı. Şut yerden sekti. Ahmet'in bakışları arasında top dışarıda. Ahmet uzun oynadı. Kale
Çık dışarıda, dışarıda, kaleci dışarıda.
dışarıda sanırım. Evet, fol atışı kullanıyor. Çat çatla dokuz Eylül. Şimdi atış verildi.
Gol.
Dışarıda out. Bu penaltı atışı gibi pozisyondan yararlanamadı
Yalnız Mevlüt'le şey
Gökhan.
Alo.
Gökhan.
He?
Erhan.
Serdar Bey.
Hala Erhan'da top.
Ben Göztepe'de beş tane gol attım.
Top.
Ama artık futbolcu.
Erhan. Erhan şut kalecinin kucağında. İki kaleci de şu ana kadar iyi kurtarışlar yaptı.
Bülent, Bülent şut kaleci. Orta
Yerden benim işim, havadan da benim işim.
oyun dışarı.
Yapma lan yürü.
Güzel pozisyonda ama değerlendiremedi Lebedos.
Allah.
Ercan, Erhan,
Allah olmadı. Vur lan artık vur.
Ercan'a pas. İyi pozisyon yakaladı. İki takım da hızlı. Şu dakikalarda şut. Harika şut. Harika gol. yüz numaradan.
Yüz numara.
yüz numaradan harika gol. Ahmet uzandı ama top filelerle harika bıraktı ayağın içiyle.
Ayağın içiyle güzel. Ayağın içiyle güzel oldu ha vallahi.
Santra vuruşu. Ercan şut barajdan döndü. Savunma dışarıda.
Ercan sonunda yok.
Ercan dokundu kaleci son anda.
Of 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 of.
Orada neler oluyor?
Yemin ediyorum ezdik.
Orada neler oluyor? Dört saniyede çıkmadı top. Atış şimdi verildi.
İyi vuruyor. İyi vuruyor.
Kaleci topa sahip oldu. Hemen elle oyunu hareket kazandırdı. Boşta kalan top Orhan. Orhan iki kişinin arasında korner. Fer. Orhan. Orhan'a yapılan hareket faul. Gol atışı. O gün var. O gün
Vuracak vuracak.
dışarıda uzun oynadı. Ve top ağlarda harika. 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 Harika gol. üç bir. Lebedos üç, dokuz Eylül bir. Nefis bir gol izledik. Yine gol yüz numaradan süper gol. Tabii tebrikleri de kabul ediyor. Evet. Lebedos üç, dokuz Eylül bir maçın skoru.